Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Bugün sizler için TV8'in sevilen reyting rekortmeni dizisi Kırmızı Oda dizisinin setinden yepyeni görüntüler getirdim. Herkes bu diziyi çok sevdi çünkü herkes hayatından bir parça buluyor. Her bölüm başka başka hayatlardan konuşulan Kırmızı Oda dizisinin setinden eğlenceli görüntüler geldi ve kamera arkası birbirinden muhteşem fotoğrafları sizler için kanalımızda yayınlıyoruz. Kırmızı Oda dizisinin reytingleri aslında bu kadar yüksek beklenmiyordu. Fakat izleyici bu diziyi çok sevdi. Bölüm başlar başlamaz herkes ekranlara kilitleniyor. Cuma akşamı birbirinden iddialı diziler var. Fakat Kırmızı Oda dizisi hepsini reytingde geçerek zirvenin tek sahibi oluyor. Bakalım bu haftada reytingleri bu kadar yüksek tutabilecek mi? Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Bu tarz videoların devamı için kanalımızı takip edip bildirim zilini açık tutmayı unutmayın. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.